Selamlar YouTube. Bugün Gym Simulator yirmi dört'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, şimdi önceki bölümlerde neler yapmışız bir gözden geçirelim. Bütün soyunma kabinlerimizi, bütün duşakabinlerimizi hepsini teker teker yerleştirdik.
Bas bas.
İnce ayar boya işlemlerimiz gerçekleşti. Vitamin barımızı açtık. Salonumuza yeni elemanlar aldık.
Neymiş bu temizlikçi?
Yan dükkanı satın aldık. Havuzumuzu doldurduk. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Şimdiden iyi seyirler. Kardeşim bir dikkat et ya. Bak burası benim salonum kardeşim yani. Burada adamla bir ıslık çalarım, burası dolar bak. on yirmi kişi toplarım burada bodyci. Canımı sıkma benim. Bas git lan. Artist ya. Kafaları yersin ya.
<chuckles>
Evet arkadaşlar, şu anda salonumuzu bir yenileyeceğiz ufaktan. Sizlere küçük bir hızlandırılmış sahneyle uğurluyorum. Sonunda bitti. Salon efsane oldu, efsane. Şöyle.
Mükemmel.
Buralara böyle bir ayar çektik. E, dakikasına e, tabi burayı batırıyor bizim şerefsizler.
Yok ya, ne alakası var?
Bak şöyle full soyunma kabini. Ortalığa şey eşya atmak yok. Pis gezmek yok. Her yer yıkama şeyi. Şu an bir tek eksiğimiz kaldı. Ekstralar. Ekstraları hiç yapmadık. Kumar oynamadık. Efendime söyleyeyim. Bu arada kamu spotudur. Kumar oynamayın arkadaşlar. Ama salon çok içime sindi ya. Bak bak bak. Şuna, şuna bir bak.
Yakıyor.
Para lazım. Kumar oynayacağız. Arkadaşlar borç batağına düştük. Hırsız yine gelmiş. Şimdi o zaman gidiyoruz. Bir kumar, kumar oynamadan önce küçük bir burada bir kapışma alanı varmış. Yani biz bugünlere kolay gelmedik hesabı.
Öyle de demiyorsun gerçi de.
Bir kapışalım burada. Yat lan. Seni gözüme kestirdim. En ağırdan girelim.
Bağırma lan milletin içinde!
Aa!
Hadi lan.
Bas.
Ah, ah, ah.
Bas. <chuckles> Bas.
Kaybettik mi?
Olsun be.
Bu bize yakışmadı. Hem de salonumuzun karşısında bizi rezil etti. Nerede o? Kapışalım lan, gel böyle gel. Dövüşelim gel. Kaos hiç ısırmıyorsun lan. Mahalleye reklam basacağız. Bütün bizi tanımayan... Oha, burada hediye varmış.
A! Harika.
Düşünsene oyun bug'a giriyor, burada zengin oluyoruz. Zengin oldum, zengin.
Hepsini de aldın ha. Hiç zor zamanlar için bırakmıyorsun.
<laughs> Bak seksen iki bin. Şimdi buraya bir basalım reklamı. Bas. Abi, bak abicim bak. Gördün mü reklamı bak. Nerelere geldik. Ben bir spora başlamadım. Bak ben bütün mahalleye reklam basıyorum. Değil mi lan? Bütün mahalleyi burada istiyorum. Oo, bak adam otobüs durağına giderken akıllara kazınacı yok. Biz bir kapışma daha yapalım ya. Belki bunu yeneriz. Hadi aslanım hadi. Bak şu arkadakilere dikkatim çok dağılıyor ya.
Evet ya, benimle hareket ediyorlar ya.
E yendim. Ya nasıl kaybediyorum ya? Yeter lan.
Boş ver, o bizlik değil.
Ya ben zaten spor salonunda da böyle torpille spor salonu açtım ya. Ağırlık mağırlık bizlik değil değil mi lan? Kardeşim bak her yere reklam veriyorum. Gelin şu salona.
Para da akıyor ha.
Zengin olacağım zengin. Bütün binalarda ben olacağım. Şuralarda buralarda her yerde. Kaos Gym yayılacak. Oh! Müşteriler akıyor akıyor. Oy V I P. Ya bizim salona standart üye olmayın zaten bak. Bütün imkanlardan faydalanın. Havuz var, box yaptıracağız box. Bak tecavüzcüler arttı. Sapıklar arttı. Boks öğrenin boks. Götür bak. on tane banyo koydum hala kokuyorsunuz ya. Her yere ver, ver beni her yere.
Harika.
Tamam işte olay bu. Bizim Tuğkan abinin yanına bir işçi alalım. Şunu da alalım. Bunu da alalım. Her yer eleman da olacak. Ulan var ya müşteriden çok elemanımız var. Kafayı yiyeceğim.
Keşke
Her yere yayıldık ya. Şehri ele geçirdik arkadaşlar. Yakında önce muhtarlık, sonra belediye başkanı.
Yakıyoruz bu arada.
Bu karizmaya bak ya. Kaos Gym.
Ya gururlanıyorum ya. Evet arkadaşlar, biz bu işi gerçekten başardık.
Evet, içeriz. Ha.
Oh yeah. Bu kadarcık mı? Ben bunları kaça aldım kaça? Haberin var mı abicim?
Bunlar kullanmadığın değil mi?
Yani inşallah kullanmadığımdır. İkinci el bir şey var mı ya güzel?
<chuckles>
Bu dükkan herhalde şey Allah bakıyor. Tövbe estağfurullah. Neyse. Bütün reklamı bastık. Şimdi ne yapacak? Of, şunu görmemişim ben. Her yerdeyiz ya. Şuraya bir de üst kat çıktık mı tamam. Bunu yaptık. Şimdi kumar oynayacağız. Değil mi lan? Gel gel sen bizim dükkanı bekle. Otur. Heh, tamam. Hava kararmaya başladı. Biraz eğlence vakti. Evet arkadaşlar, biraz bu yer artı on sekiz lira abicim ablacım. Bro. Seni biraz kassız gördüm. Bayağıdır salona uğramıyorsun ha bro. Bu oyunu da yakında oynayacağım ha, beklerim. Car for Simulator. Nereye bakıyorsunuz lan? Tövbe estağfurullah. Önce bir kumar blackjack oynayalım. yüz basalım. iki yüz, üç yüz, beş yüz, dört yüz diyor.
Şimdi o
Hmm, ya hit basalım.
Hayır.
No win. Tüh, kaybettik.
Kazanamadın işte. on ikisi yirmi oldu. Ha.
bir, iki, üç. Biraz ufaktan girelim. Kabul ettim bro. beşe on. Hmm.
Bence bir hitlik olayı var. Bir hit daha mı? Of.
Arkadaşlar kumar insanı batırır. Çıkın abi.
<chuckles>
Ya kamu, bu bir kamu spotudur. Neyse bir kumar daha.
Hadi bir tane daha.
iki girelim.
Bu sefer düzgün oynayalım.
Başlayalım.
Hı.
on beşe yedi.
Bence almayalım, duralım.
Allah kahretsin.
Bence dura, durmalıyız.
Ama kazanıyormuşuk. Aha. Aha. Win.
İşte bu.
Gaza geldim. Chat. O zaman başlıyoruz. ona on, yirmi. Hmm. Bastım iti.
Bence dur.
O zaman. Aha.
Oh yeah! Kiminle dövüşeceğiz burada? E burayı satın aldık. Ne oldu şimdi? Allah Allah. Boş boşuna para verdik ya.
Vaa! Dolandırıldım la!
Ulan ne yapacağım anlamadım ya. Bak.
Attı bu arada.
Kıyafetli kıyafetli yatıyor bir de. Aha. Kıyafetli kıyafetli yıkanıyor. Sonra niye kokuyoruz ya?
Yapıyor muyuz?
Oy.
Oo.
Lan oğlum reklam astık da yani. Bizi şımartmayın bu kadar ya. V I P olmayan almıyoruz. İndirim yaptık V I P. Havuz box. Box box box. Kendi şeyimi yükleyeyim mi buraya?
Video
C T R L V.
C T R Değil mi?
Heh. Videoyu oynat. Oy.
Harika bu arada.
<laughs> Selamlar YouTube.
Çok iyi.
Arkadaşlar bu arada part biri izleyebilirsiniz. Kaçıranlar için ufak bir spoiler oldu burada. Bu arada PozitifKaos kanalına abone olmayı, yorum yapmayı ve like atmayı sakın unutmayın. Şimdi o zaman ikinci katı çekmemizin vakti geldi. Tak.
Abo.
Aa, otomatik şey oldu. Bizim cam tavandı ya.
Hı hı.
Kaçak kat çektik. Ee, belediyeden ileride izin alırız artık. Sen şaka yapıyorsun, şaka.
Sahne büyük bu arada.
Var ya böyle evim olsun kafayı yerim ya. Bu deski değiştirebiliriz. Dandik duruyor ya.
Hı.
İşte olay budur. Konu kilitlendi. Böyle bir resepsiyonumuza bakalım.
Sadece bir mü lüks?
Güzel oldu ya. Diğer eskisi çok kötüydü.
Bence
Aşırı sıkıcı geliyordu bana. Şimdi yukarıyı özel yapacağız. Oy. Arka manzarayı kes.
manzara harika.
Manzarayı kes. Bir tane buraya. Evet arkadaşlar, dövüş kulübümüz açıldı. Saunamız, spamız, her şeyimiz var arkadaşlar. Evet, burada böyle gelip masajınızı yaptırabilirsiniz. Buradan efendime söyleyeyim kardiyo öncesi bir ısınabilirsiniz. O zaman başlasın. Kauçuklar döşendi. Burası komple yumruk torbası. Burası geniş, geniş olsun, böyle bir şey koymayalım. Böyle cama dayayalım ki güzel görsünler her yer. Tamam, nice. Hmm.
Harika gerçekten.
Tamam paramız bitti tamam.
Bitsin bitsin. Otomatlardan zengin olacağım. Zengin. Şu an kendimi Tuna Tavus gibi hissediyorum.
Ben buradaki tüm menüyü istiyorum. Ya burada menüde ne varsa istiyorum.
Bütün dükkanı boşalttım. Ey maşallah.
Harika.
Dükkanı boşalttık.
Milletin gözünden olmasın.
Öncelikle ön yüz. Yapıştır. Bir dur. İşte bu. Oy, manyak oldu var ya. Üf, karizmaya bak. Burası yakında Muay Thai salonu olacak. İşte bu. Muay Thai salonumuz açılmıştır. Sokağımızda tacize uğrayan, dayak yiyen hiç kimse kalmayacak. Bak ilk dayağını yedi. Sapığın biri ilk dayağını yedi. O zaman meşhur evi alalım. Çat. Oy.
Abo. Harika bu arada.
Bak bir şu eve bak. <laughs> Ya bir şuraya bak Allah aşkına bak. Ama artık salonun dibinde evimiz var. Salonumuzun üst katı, alt katı her yerini yaptık. Biz finale doğru gidiyoruz ya. Evet abi salonumuz kapanıyor. Kapanınca da direkt kickbox'a geçeceğiz. Kaos. Gel. Dövüş müsabakaları düzenliyoruz koçum gel. Kapıda bekle. Bodyguard'ımız ol. Tamam. Aynen öyle. İşte bu. Burayı yapamamıştık. Dolandırıldığımızı düşünmüştük. Halbuki koskoca Gym Simulator bizi mi dolandıracak? Hadi o zaman. Bekleyelim. Bugün parayı vuruyoruz chat. Aha. E ben mi dövüşeceğim? Ha, Fighter iki, Fighter bir. Okey. Valla çok düşük para da maksat müşteri olsun. Reklam olsun. Reklamın iyisi kötüsü olmaz. Ya bu paralar çok az ya. beş bin yatırdım ben buraya ya. Kesinlikle Fighter bir kazanması lazım. Mavi taraf. Hadi. Hadi koçum. Hadi mavili hadi. Vur aparkapı vur. Apar. Eğil oğlum eğil. Eğil vur. Bak karnına yedin. Tut. Tut. Yapıştır oğlum bir tane. Yapıştır. Yapıştır koçum. Aynen. Yak bir tane.
Yüzünü korusun yüzünü.
Yak ağzına. Oğlum kapan lan. Ağzına vur bir tane. Yapıştır bir tane ona. Hadi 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 hadi. Vur bir tane oğlum, sağlam vur. Sağlam vur. Altı boş. Geçir oradan bir tane. Hadi oğlum hadi oğlum. Hadi kap. Allah senin belanı vermesin.
Geri zekalı. Böyle mi dövüşülür? Seni biz çıkışta döveceğiz oğlum, sen rahat ol. Sen bir daha buraya gelemeyeceksin, duydun mu? O parayı almış olabilirsin benden. Ama sen bir daha buraya gelemeyeceksin. Duydun mu lan beni? Siz halledin koçum onu bir. Arkada bir sıkıştırın, bir ciğerini böbreğini alın onun. Aldığımız paraya bak. Rezillik ya. beş bin dolar yatırdım ben buraya. Aslanım benim. Babasını korurmuş burada. Uy, seni yerim ben yerim. Şimdi oyunda her şeyi tamamladık arkadaşlar. Küçük bir salon turu yapacağım size. Evet arkadaşlar, şöyle bir salonumuzu turlayabiliriz. Şöyle müşterilerimiz akıyor gördüğünüz gibi. Artık finalimizi yaptık. Salonda alınabilecek, doldurulabilecek her yeri doldurdum. Burada otomatlarımız var, şezlonglarımız var. Kadın erkek bölümlerimiz var. Orada da yapılabilecek her şeyi yaptık. Havuzumuz zaten ortada. Burada da zemin spor salonunun eksiksiz hali. Sauna, spa. Yani alınabilecek her şeyi yaptık arkadaşlar. Ha, yeni bir güncelleme olur, bir şey olur hemen. Hani kardeşinizi biliyorsunuz, damlar buraya. Üst katı zaten şehrimizdeki bütün kadınlar, bütün zayıf erkekler, zargana erkekler burada boksunu, Muay Thai'ını, bütün tekvandosunu, uzak doğu sporlarını hepsini öğrenecek. Hiçbir sıkıntı yok. Dövüş kulübünün de hani etraf kokmasın diye duşakabinlerimiz, giyinme kabinlerimiz hepsini aldık. Banklarımızı koyduk, dinlensinler. Spor sonrası şurada karşılıklı agalarla bir hasbihal oturup kanka iyi bastık falan yaptık. Bak işte Zargana burada eğitimini alıyor. İyi. Vur vur! Vur aslanım vur! Vur aynen. Aynen. Seni o zorbalayan o şerefsizi düşün. Çak çak ağzına çak. Aferin aslanıma yürü. Yaptık. Burada yoga köşemiz de var. Burası tamamen Black Arrow'un e, projesidir. Bu da salonumuzun dış versiyonu. Dıştan hali. Her yere reklamımızı astık günlük. Paramız desen iki yüz emlerde. Eksiksiz olarak salonumuzu yaptık.
Ellerine sağlık.
Efsane oldu be. Ulan yakında Antalya'ya böyle bir gerçek hayatta salon açmam yok mu? Kıps falan mı filan mı?
Yok tabii ki. <chuckles>
<laughs> Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkürler. İnanılmaz bir salon açtık kendimize. Dört dörtlük her şeyi eksiksiz olarak yaptık. Bir sonraki bölümlerde Car Park Simulator'da görüşmek üzere. Bay bay.